Memleketin herhangi bir yerinde. Mesela Eskişehir'de. Yorulmuşsun derslerden. Biraz kafa mı dinlesen? Atatürk Bulvarı'ndan yürürsün, doğru Cumhuriyet Parkı'na. Biraz kitap, biraz nefes. Memleketin herhangi bir yerinde. İstanbul'da mesela. İşten çıkmışsın, bir an önce mahallede olsan. İnersin otobüsten, işte Atatürk Bulvarı. Cumhuriyet Mahallesi'ndeki dostlar. Biraz huzur, biraz güven. İzmir'de mesela deniz çekmiştir canın, tam da yürüyüş havası. Atatürk Caddesi böyle havaların güzergahı. Sonunda da Cumhuriyet Meydanı. Biraz deniz havası, biraz özgürlük kokusu. Memleketin herhangi bir yerinde, her bir köşesinde bu ülkeyi seven herkesin yolu Cumhuriyet'ten geçer. Umutla, tek yürekle. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. TürkiyeFinans.